Herkese merhabalar. İstanbul Teknik Üniversitesi MAT 104 Matematik 2 dersinin 2023 yaz dönemi final sınavının sorularının çözümlerini yapıyoruz. Birinci sınavda birinci soruda x üzeri 7'li terimin ne olduğunu, katsayısının ne olduğunu, hangi fonksiyonun, bu fonksiyonun Maclaurin serisinin açılımında x üzeri 7'li terimin katsayısının ne olduğunu soruyor. Biz burada şundan faydalanacağız. 1 bölü 1 eksi x bu neye eşitti? N eşittir sıfırdan sonsuza kadar x üzeri n. Bunun Maclaurin seri açılımı 1 bölü 1 eksi x fonksiyonun Maclaurin seri açılımı buna eşitti. Şimdi gelelim bu fonksiyona. Bu fonksiyon için öncesinde şöyle bir şey yapıyoruz. 8x bölü şurada ne var bizde? 1 var. Bunda ne var? 4 var. Paydada 4 parantezi alıyorum. 4 parantezinde 1 eksi x kare bölü 4. Onu da x bölü 2'nin karesi olarak yazabilirim. 8 ve 4 sadeleşti. 2x kaldı. 2x bölü 1 eksi x bölü 2'nin karesi oldu. Şimdi şu 2x'i bir önemsemeyelim. 2x dursun. Biz şuna bakalım. 1 bölü 1 eksi x bölü 2'nin karesi. Bunun seri açılımı ne olacak? N eşittir sıfırdan sonsuza kadar. Yukarıda ne demişiz? X üzeri n. Yani şurada ne koyuyorsak onun n'inci kuvveti olacak. Yani x bölü 2'nin n'inci kuvveti. Bu kısım tamam. Bunun yanında bir de 2x vardı. Onu da dahil edersek 2x bölü 1 eksi x bölü 2'nin karesi. N eşittir sıfırdan sonsuza. Normalde bu nedir? N eşittir sıfırdan sonsuza x üzeri n bölü 2 üzeri n olur. Bunu ne yapıyoruz biz? Bir tane x ile çarpıyoruz. X üzeri n artı 1 oluyor. Bir de 2 ile çarpıyoruz. 2 ile çarpınca 2 üzeri 2 üzeri n eksi 1 olur. Evet. Şimdi x üzeri 7'li terim dediği için n eşittir 6 koyuyoruz. N eşittir 6 koyunca burası x üzeri 7, aşağısı 6 koyunca 5 oldu, bölü 32. X üzeri 7 bölü 32, yani cevabımız 1 bölü 32'ymiş. İkinci soruda 3 tane serimiz var. Bu serilerden hangisi veya hangileri yakınsaktır? Birincisi için derecelere bakalım öncelikle. Test yardımıyla karar verebilirim. Testsiz de oluyor bu kısmi toplamlar dizisini oluşturarak da yapabilirsiniz. Ama ben testle yapacağım. Yani bu serinin toplamını bulabilirsiniz diye düşünüyorum.
1 bölü n kare eksi 1 bölü n artı 1'in karesi olarak bunu basit kesirlere ayırabiliyorsunuz. Buradan da kısmi toplamlar dizisi yaparak bulabilirsiniz. Ben öyle yapmayacağım. Çünkü benim toplamla alakalı bir şey bulmama gerek yok. Onu görmesi de zaten zor. Peki ne yapalım burada? Yukarının derecesi 1, aşağının derecesi 4. Ben 1 bölü n küp seçiyorum. 1 bölü n küp seçelim. Limit n sonsuza giderken buna bn diyelim. An bölü bn. An bölü bn. An'imiz bu bölü bn. An bölü bn yaparsam 1 bölü n küp yukarıya n küp bölü 1 olarak geçtiği için yukarıya n küp çarpanı getirir. Yukarısı 2 n üzeri 4 artı n küp. Aşağısı ise açtığımı varsayarsam n üzeri 4 artı burada bir şeyler var. Burası benim için önemli değil. N sonsuza gittiği için en büyük dereceli terimlerin katsayılarına bakarım. Burası 2 çıkıyor. Bunun 2 çıkması önemli değil. 0 ve sonsuz haricinde bir sayı çıktı. Bu sayı çıkması her ikisinin de aynı karakterde olduğunu anlatır. AN ve BN aynı karakterde. Aynı karakterdedir. Bunun ismi neydi? Limit karşılaştırma testi. Limit karşılaştırma testi. İkisi de aynı karakterde dedik. O zaman biz şu seriyle ilgilensek yeterli. N eşittir 0 diyemiyorum burada. Birden zaten bu da birden demiş. Çok önemli değil. İndisler 1, 2, 3 birkaç tane atabiliriz. Onlar fark etmez. Birden sonsuza kadar 1 bölü n küp serisi P testi, P serisi denir bunlara. 1 bölü n üzeri P tarzındaki seriler ne zaman yakınsaktır? P 1'den büyük olduğu zaman. Serisi P eşittir 3. P testinden yakınsaktır. O halde şu seri de yakınsak oluyor. N eşittir 1'den sonsuza kadar 2n artı 1 bölü n kare çarpı n artı 1'in karesi yakınsak olur. İkincisinin toplamını bile bulabilirsiniz. Kolay bir seri. Şuraya 1 yapalım.
N eşittir 3'ten sonsuza kadar ben bunu önce e küp bölü e üzeri 2n diye yazabilirim. N eşittir 3'ten sonsuza kadar e küp bölü e küpü, e küple bir işim yok. O bir dursun. 1 bölü e üzeri 2n'i 1 bölü e karenin 1 bölü e karenin n'inci kuvveti olarak yazabilirim. Bu geometrik seri olmadı mı? Geometrik seri nedir? X üzeri n tarzındaki seriler. Bu geometrik seri, geometrik serisi yakınsak mıdır, ıraksak mıdır? Ne zaman yakınsak olur? Şuradaki n'inci kuvvetini aldığımız şey eksi 1 ile artı 1 arasında olduğu zaman yakınsak olur. 1 bölü e kare artı 1 ile eksi 1 arasında olduğundan yakınsaktır. Toplamını bile bulabilirsiniz geometrik seri olduğu için. Bu yakınsak, bu yakınsak. İki tane yakınsak çıktı. 1, 2 olmalı. O zaman C veya E şıkkı. Şimdi 3'e bakalım. 3'te de n ve n artı 1 olduğu için kısmi toplamlar dizisini bulmak kolay. Sn diyelim. Sn ne demektir? A1 artı A2 artı AN. İlk n teriminin toplamını bulup bunu buradan da n'i sonsuza götürmeye çalışacağız. A1 dediğimiz şey 1 eksi kök 2. A2 ise kök 2 eksi kök 3. Böyle devam eder. AN de kök n eksi kök n artı 1. Şunlar eksi artı eksi artı şeklinde birbirini götürdüğü için ilk n tane terimin toplamı 1 eksi karekök n artı 1 olur. Peki bunu n'e götürürsek o zaman şu serimizin toplamı n eşittir 1'den sonsuza kadar karekök n eksi karekök n artı 1 serisinin toplamı şuna eşit olur. Limit n sonsuza giderken, neden n sonsuza giderken? Bu n tanesinin toplamıydı. N'i sonsuza götürürsem sonsuz tane terimin toplamı, yani şu serinin toplamını vermiş olacak bana. 1 eksi karekök n artı 1. Bu ne çıkar? Eksi sonsuz çıkar. Eksi sonsuz olduğu için ıraksaktır. Sayı çıkmadı. Bu serinin toplamı eksi sonsuzmuş. Bir sayı çıkmadığı için ıraksaktır. Cevabımız Ceyhan. Üçüncü soruda bir seri var. Şöyle bir seri. Bunun toplamı soruluyor. Şimdi şu seriden yola çıkarak başlayabiliriz. A1, A2, A3 verilmiş zaten. A1, A2. A3'ten B'yi ben tespit edebilirim. N eşittir 3 için A3 terimimiz n yerine 3 koyarsak b kare bölü 9. 3 yazarsak b kare bölü 9. Burada 1 bölü 81 olduğunu söylemiş. 1 bölü 81. B kare o zaman 1 bölü 9'a eşittir. B de 1 bölü 3'e eşittir. B yerine 1 bölü 3 yazarsak n eşittir 1'den sonsuza kadar 1 bölü 3'ün n eksi 1. kuvveti. Şöyle 1 bölü 9'u bir ayıralım. 1 bölü 3'ün n eksi 1. kuvveti olur. Bunu da ben nasıl yazarım? N 1'den başlıyor. Geometrik seri toplamını direkt olarak kullanabilmek için bunu sıfırdan başlatıyorum. Bu da zaten n'inci kuvveti, sıfırıncı kuvveti olmalı. O formata getirelim. N'i sıfıra getirirsem, 1 küçültürsem bunu 1 büyütmem gerekir. 1 bölü 9, 1 bölü 3'ün n'inci kuvveti. Peki bu toplam nedir? 1 bölü 9'u ayırıyorum. Onunla bir işimiz yok. 1 bölü 1 eksi şuradaki ifade. 1 bölü 1 eksi 1 bölü 3. 1 bölü 9 burası 2 bölü 3. Ters çevirip çarptığımız zaman 3 bölü 2 olur. 3'ler sadeleşir. 1 bölü 6 C şıkkı değil B şıkkı. Dördüncü soruda ne varmış? Bir dizi. Dizinin genel terimini vermiş. Dizinin genel teriminin neye yakınsadığını veya yakınsak olup olmadığı, ıraksak da olabilir. Bunu soruyor. Yani biz bu genel terimin limitine bakmamız gerekir. Limit n sonsuza giderken ln şuradaki 1 bölü n'i başa atabildiğimi biliyorum. O yüzden onu bölü n diye yazarız. Ln n çarpı e üzeri n e üzeri eksi n bölü n. Bunu da şöyle yapsam, buranın türevini alırken biraz zorlanacağız. Neden türev alıyoruz? Sonsuz koyduğumuz zaman sonsuz bölü sonsuz belirsizliği var. Türev alırken birazcık zor olacak yukarısı. Burada logaritmada çarpım olunca ben bunu şöyle yazabilirim. Aşağısı n. Ln n artı ln e üzeri n çarpı e üzeri eksi n diye yazabilirim. Sonra şuradaki kuvveti de ln'in başına atabilirim. Limit n sonsuza giderken ln n bölü n diye şunu bir ayırayım. Diğerini de ayrı olarak yazalım. Bu kuvveti başa atıyorum. Artı n çarpı e üzeri eksi n bölü n.
Ln e kaldı. Zaten o da 1 olduğu için. Yani ne yaptık burada? Şunu başa attık. N çarpı e üzeri eksi n. Ln e kaldı. Ln e de 1'dir. Aşağıda da n var. Bunlar birbirini götürdü. Şu da şunun limiti de 0'dır. 1 bölü e'nin n'inci kuvveti diye düşünürsem n'i sonsuza götürünce orası da 0'dır. Geriye kaldı sadece ln n bölü n. Limit n sonsuza giderken burada L'Hopital yapıyoruz. Sonsuz bölü sonsuz. Yukarısı 1 bölü n, aşağısı 1. N yerine sonsuz koyarsak bu da 0 çıkar. O halde limitimiz 0 çıktığına göre cevabımız Bursa. Beşinci soruda AN 1 bölü 2 üzeri n, BN 1 bölü 3 üzeri n olarak verilmiş. Şöyle bir limit verilmiş. Bu limitimizin sonucu C. Dn AN artı BN olarak ifade edilmiş ve sonra şöyle bir kuvvet serisi. Dn x üzeri n. C'nin değerinin ne olması gerektiğini soruyor. Ve bu kuvvet serisinin yakınsaklık aralığı nedir diye soruyor. Soru çok basit bir soru aslında. Bir şeyi yakalarsak. Neyi yakalarsak? C'yi bulunca bu soru zaten çözülmüş oluyor. Şimdi şöyle başlayalım. Limit n sonsuza giderken şunları bir yazalım. A n artı 1 1 bölü 2 üzeri n artı 1. B n artı 1 1 bölü 3 üzeri n artı 1. Aşağıda da 1 bölü 2 üzeri n artı 1 bölü 3 üzeri n. Payda eşitlemesi yapalım. Limit n sonsuza giderken yukarıda 3 üzeri n artı 1 artı 2 üzeri n artı 1. Paydalara bunu 3 üzeri n artı 1 ile bunu 2 üzeri n artı 1 ile çarpmam gerektiği için. Paydası da şu ikisinin çarpımı. Kuvvetler aynı olduğuna göre ben bunu 6 üzeri n artı 1 olarak yazabilirim. Aşağısı için de 3 üzeri n 3 üzeri n artı 2 üzeri n bölü paydaları eşitledik. Şunların çarpımı da 6 üzeri n. Düzenlediğimiz zaman limit n sonsuza giderken aşağıdakini ters çevirip çarpınca şöyle bir ifade kalır. 3 üzeri n artı 1 artı 2 üzeri n artı 1 bölü 3 üzeri n artı 2 üzeri n. Şimdi 6 üzeri n buraya geçmiş olacak. Bunun altında da 3 üzeri n, 2 üzeri n. Ben bunları yazdım. 6 üzeri n ile 6 üzeri n artı 1, 1 bölü 6 verir. Çarpı 1 bölü 6 diyebilirim. Şimdi n sonsuza giderken neye bakmam lazım? Şunlara bakmam yeterli.
Ya da biraz daha uzatmak istersem şöyle yapabilirim. Yukarıda ne yapalım? 3 üzeri n parantezi alalım. 3 üzeri n parantezi alırsam 3 üzeri n artı 1 burada 3 olur. 2 üzeri n bölü 3 üzeri n çarpı 2. 2 üzeri n artı 1 vardı. Bir tanesini ayırdım. 2 üzeri n bölü 3, 3 üzeri n diye yazıldı. Aşağıda da yine 3 üzeri n parantezi alalım. 3 üzeri n parantezi alınca şöyle bir şey olur. Bir de burada 1 bölü 6 var. 3 üzeri n'ler birbirini götürsün. Bunlar birbirini götürdü. Ve ne kaldı? Şurası aşağısı daha büyük olduğu için 2 üzeri n, 3 üzeri n, 2 bölü 3'ün n'inci kuvveti. Bu sıfıra gider. Burası sıfıra gider. O yüzden yukarısı 3. Bu da sıfıra gider. Aşağısı 6. 3 bölü 6. 1 bölü 2 gelir. Şunları da yazalım. Burası sıfıra gider. Bu da sıfıra gider. 1 bölü 2. C değerimiz 1 bölü 2. C değerimiz 1 bölü 2 olunca bunda zaten sadece bir tane seçenek var. Cevabımız C olur. 1 bölü 2 olunca ben burada bunun yakınsaklık aralığını bulurken ne yaparım? Limit n sonsuza giderken mutlak değer içinde dn artı 1 bölü dn limitine bakıyorum. Dn artı 1 ne demektir? An artı 1 artı bn artı 1 bölü dn, o da an artı bn olur. Bir de tabi burada x üzeri n artı 1, yani şuradaki şeyden de x üzeri n artı 1 bölü, onu da yazalım. X üzeri n artı 1 bölü x üzeri n gelir. Yani bu aslında şu gelir. Şuranın limitini ben buldum 1 bölü 2. 1 bölü 2 mutlak değer x olarak bulunur. Bunun birden küçük olması gerekiyor. Oran testi yapıyoruz. Kuvvet serilerini hatırlayın. Onlara bir bakarsınız. Buradaki şeyin n artı 1 bölü n oluşturup n sonsuza giderkenki limitine bakarız. Birden küçük olursa yakınsak olacak. Peki ne zaman birden küçüktür? Bu mutlak değer x küçük 2 olursa. Yani x eksi 2 artı 2 arasında olursa cevap C şıkkı. Altıncı soru T2 dediğimiz şey neymiş? İkinci dereceden Taylor seri, Taylor polinomu neyin? Ln x'in ikinci dereceden Taylor polinomu. Fx ne olarak verilmiş? Ln x olarak verilmiş. Türevini hesaplayalım. Türevi 1 bölü x. İkinci türevini hesaplayalım. Eksi 1 bölü x kare. İkinci türev bize yeterli. İkinci dereceden Taylor polinomu istendiği için. Taylor seri açılımını hatırlarsak n eşittir sıfırdan sonsuza kadar nerede demiş? 2'de. 2'de istemiş.
F'in türevinin 2'deki değeri çarpı x eksi 2'nin n'inci kuvveti bölü n faktöriyel. Bu Taylor serisi. X eşittir a'da. Bu fonksiyonun Taylor seri açılımı bu şekilde. Biz Taylor seri açılımını hesaplamayacağız. Sadece ikinci dereceden hesaplayacağımız için yani burada n'e 0, n'e 1, n'e 2 vermemiz gerekiyor. Şurası f türev 0 değil de şey olacak. Düzeltiyorum. F'in n'inci dereceden türevi. Sıfırıncı dereceden türevi fonksiyonun kendisi. Birinci dereceden türevi, ikinci dereceden türevi. Bunlar lazım bana. Onları da yazalım. F2 eşittir ln2 olur. F türev 2 1 bölü 2 olur. F'in ikinci türevi 2 eksi 1 bölü 4 olur. Buna göre T2'yi yazarsak, şimdi buraya 0 koyarsak fonksiyonun 0. dereceden türevi kendisi ln2. Ln2 ne koyuyorduk? 0 koyunca burası 1, burası 1. İlk terimimiz ln2 gelir. Artı f'in birinci türevinin 2'deki değeri artı 1 bölü 2. X eksi 2'nin birinci kuvveti bölü 1 faktöriyel. İkinci terimi de halletmiş olduk. Eksi 1 bölü 4 neden? N yerine 2 koyarsak ikinci türevinde 2 koy. Yani eksi 1 bölü 4. Sonra x eksi 2'nin karesi bölü 2 faktöriyel olur. Bu tamam. T2'de 3 koy demiş. Sonra eksi ln2 hesapla demiş. T2 3 eksi ln2 ln2 artı x eksi 2 değil. 3 koyacağım için 3 koyunca 1, 1 bölü 2. 3 koyarsam 1, 1 bölü 2, 1 bölü 8. Eksi 1 bölü 8. Eksi ln 2. O da şu. Bunlar birbirini götürdü. 1 bölü 2 eksi 1 bölü 8. 4 bölü 8 dersem 3 bölü 8 cevabına ulaşırız. Bursa. 7. soruda fx fonksiyonu verilmiş. 3. türevinde 0 koyarsak ne buluruz onu soruyor. Birinci türev, ikinci türev, üçüncü türev. 3 defa türev almamız isteniyor. Öyle yapabilirsiniz. Basit bir şekilde yapabilirsiniz. Ama ben onu kullanmayacağım. Neyi kullanacağım? Seri açılımını kullanacağım. Hatırlayalım. E üzeri x eşittir n eşittir 0'dan sonsuza kadar x üzeri n bölü n faktöriyeldir. O zaman e üzeri 3x ne olur? Ne olur? X yerine 3x yazıyorum. N eşittir 0'dan sonsuza kadar. X yerine 3x yazınca 3 üzeri n x üzeri n bölü n faktöriyel. E üzeri 3x'in seri açılımı bu. Bu tamam. Hangi seri açılımı? Maclaurin seri açılımı. Yani x eşittir 0'daki seri açılımı. Bunu bir de x bölü 12 ile çarparsam x bölü 12 e üzeri 3x N eşittir sıfırdan sonsuza. Bir tane daha x geldiği için x üzeri şöyle oldu. 3 üzeri n, x üzeri n artı 1, 12 çarpı n faktöriyel. Tamamdır. Şimdi şuna bakalım. Biz bunun seri açılımını kullanarak Maclaurin seri açılımını hatırlarsak şöyle yazıyorduk değil mi? N eşittir sıfırdan sonsuza kadar f'in n'inci dereceden türevinin sıfırdaki değeri, sıfırda seri açılımı yaptığımız için x üzeri n bölü n faktöriyel yapıyorduk. Şurada şu formata sokabilmek için n'i birden başlatıyorum. N'i birden başlatınca, bunu bir azaltınca, bir artırınca şuradaki n'leri bir azaltmam gerekiyor. 3 üzeri n eksi 1, x üzeri n, 13, n eksi 1 faktöriyel. Burada x küplü terimin katsayısına bakalım. N eşittir 3 için 3'ün ikinci kuvveti 9, 9 bölü 12, x küp bölü 2 faktöriyel. Yani 9 bölü 24 x küp çıkıyor. Şimdi biz burayı aradığımız için şöyle bir şey yazabiliriz. Burada n yerine 3 yazdığımız zaman f'in 3. dereceden türevinin sıfırdaki değeri x küp bölü 3 faktöriyel olmalı. Buradan kıyaslıyoruz her ikisini. X küpleri attığımız zaman 3 faktöriyeli 6 olarak şuraya geçirirsek şunu buluruz. F'in 3. dereceden türevinin sıfırdaki değeri eşittir 6 çarpı 9 bölü 24 olur. 6 kere 9 54, 54 bölü 24, 6'ya bölebiliriz. 9 bölü 4 çıkar. 9 bölü 4 şıklarda Bursa'da var. Ama başta da şöyle yapabilirdiniz. Biraz tabii karmaşık olacak. 3 defa türevini alıp 0 koyabilirdiniz. Ben farklı bir yaklaşım yapmak istedim. Biraz karışmış olabilir. Şu geçişlerde belki bir anlamama problemi olabilir. Ne yaptığımızı bir özetlersek e üzeri x'in seri açılımı, sonra e üzeri 3x'i bulduk. Sonra şunun seri açılımını bulduk. Bunun seri açılımında bunun seri açılımını bulduk. Sonra bunun seri açılımını bulmadan Seri açılımı nasıl yazılırdı onu yazmaya çalıştım. Seri açılımı, Taylor seri açılımı, x eşittir 0'daki Taylor ya da Maclaurin seri açılımı böyle yazılır. Üçüncü türevinin sıfırdaki değerini bulmak için ben x küplü terimin katsayısına bakmam gerekiyor. O yüzden burada da x küplü terimin katsayısına bakmam gerekiyor. Bunu çevirmeden de yapabilirdim. X küplü terim aradığım için n yerine 2 koyarım. X küplü terimin katsayısını bulurdum. Buldum. Buradan da x küplü terimin katsayısını yazdığım zaman, yani şunu unutmamak adına yaptım ben bunu. Bulduğum şu cevabı 9 bölü 24'ü aslında ben 3 faktöriyelle 6 ile çarpmam gerekiyordu. Çünkü 3 faktöriyele bölünmüş hali bu. Bölünmemiş hali de f'in 3. dereceden türevi olacaktı. Tamamdır. 8. soru şu integrali hesaplamamızı istiyor. D bölgesi üzerinde. D bölgesi de şöyle bir diskmiş. Böyle bir çember. X kare artı y kare eşittir pi kare bölü 4. Yarıçapı pi bölü 2 olan bir çember. Burada x eşittir r, r cos theta, y eşittir r sin theta dönüşümleri uygulayacağız. Kutupsal koordinatları kullanıyoruz. DA dediğimiz şey de burada bu dönüşümleri yapınca R, dr, d teta'ya dönüşür. Şuradaki R de Jacobian denilen bir hesaptan gelir. Buna göre yazarsak kosinüs x kare artı y kare r kare olur. Kosinüs r oldu. Burası kosinüs r. DA yerine r, dr, d teta yazdık. R değerimiz r şu demek, yarıçap demek burada. Pi bölü 2. Sıfırdan başlıyor. Pi bölü 2'ye kadar gidiyor. Teta değerimiz de bu diskin tamamı olduğu için 0 ile 2 pi arasında oluyor. Şimdi gelelim şunun hesabına. Bu integrali hesaplamaya çalışalım. Bunu nasıl hesaplayabiliriz? Kısmi integrasyon yapabiliriz. R eşittir U diyelim. Kosinüs R, kosinüs R dr eşittir dv diyelim. Buradan dr eşittir du. Kosinüsün integrali sinüs. Sinüs R eşittir V. Sıfırdan 2pi'ye kadar şurada bir kısmi integrasyon yapıyoruz. Şimdi U çarpı V R çarpı sinüs R, sınırlarımız 0 ve pi bölü 2. Eksi integral 0'dan pi bölü 2'ye kadar V du sinüs R sinüs R d R.
Burada dışta da d theta diyeceğiz. Sıfırdan 2pi'ye kadar pi bölü 2 yazarsak burası pi bölü 2 olur. 0 yazarsak sinüsten dolayı ya da r'den dolayı 0 gelir. Eksi sinüsün integrali eksi kosinüs olduğu için burası cos r oldu. Sıfırdan pi bölü 2'ye kadar d theta. Sıfırdan 2pi'ye kadar pi bölü 2. Pi bölü 2 koyarsam kosinüs pi bölü 2 sıfırdır. Kosinüs 0 1'dir. Çıkarttığımız için eksi 1 olur. D theta. Pi bölü 2 eksi 1 sabit bir ifade olduğu için bunun integrali için theta koyarız yanına. 0 ve 2 pi. 2 pi koyunca 2 pi çarpı pi bölü 2 eksi 1, 0 koyunca 0 gelir. Buradan da 2 pi ile pi bölü 2'yi çarparsak pi kare, pi kare eksi 2 pi buluyoruz. Pi kare eksi 2 pi cevabımız Bursa.